Merhaba, ben Burcu Babayiğit. Bugün birlikte dört yedi sekiz nefes egzersizini uygulayacağız. Bu nefes tekniğini uygulamak sadece bir buçuk dakika sürüyor. Günde yalnızca bir buçuk dakikanızı ayırarak bu egzersizi kolaylıkla gündelik rutininize ekleyebilirsiniz. Peki neden dört yedi sekiz tekniğini uygulamalısınız? dört yedi sekiz nefes egzersizini kaygıyı ve stresi azaltmak için kullanabilirsiniz. Bu nefes tekniği endişe, anksiyete, gerginlik ve heyecan gibi durumlarda yeniden daha dingin bir zihin yapısına kavuşmanıza destek oluyor. Aynı zamanda çok öfkelendiğinizi hissettiğiniz anlarda bu nefes tekniğini uygularsanız duygu durumunuzun tekrar dengeye girmeye başladığını fark edebilirsiniz. Eğer iki üç ay boyunca düzenli uygulamaya devam ederseniz kan basıncı ve nabızda azalma gözlemleyebilirsiniz. Bunun yanı sıra sindirim sisteminizi düzenlemeye de destek olan bir nefes tekniğidir. Bir başka faydası da uyku sorunlarını gidermesidir. Eğer gece yatmadan önce uygularsanız uykuya rahatça geçtiğinizi fark edebilirsiniz. Uykularınız daha düzenli ve rahat bir hale gelir. Peki ne kadar sıklıkla uygulamalısınız? dört yedi sekiz nefes tekniğini sabah dört tur, akşam yatmadan önce de dört tur olmak üzere günde toplam sekiz tur olacak şekilde uygulayabilirsiniz. Düzenli olarak bir ay uyguladıktan sonra tur sayılarını sekize kadar çıkarabilirsiniz fakat şart değil. Bir oturumda sekiz turdan, gün içerisinde ise toplam on altı turdan daha fazlasını uygulamanız önerilmez. Ve her zaman aklınızda şu olmalı, kendinizi hiçbir zaman nefes çalışmaları sırasında zorlamayın. Eğer dört, yedi, sekiz sayıları size şu anda fazla gelirse yarıya indirebilirsiniz. Yani iki, üç buçuk ve dört şeklinde de sayabilirsiniz. Nefes egzersizleri sırasında amaçlarımızdan biri nefesi fark etmek ve nefesten keyif almak. Saymayı sadece bir araç olarak kullandığımızı hatırlayın. Eğer hazırsanız hadi başlayalım. Rahat ve dik bir konumda oturun. Omurganın içinden nazikçe gökyüzüne doğru uzadığınızı hayal edin. Omuzlar başın iki yanında rahat. Dilerseniz bağdaş kurabilirsiniz. Eğer sandalyede oturuyorsanız ayak tabanlarınız yerde olsun ve bacaklarınızı desteklesin. Elleriniz bacaklarınızın üzerine rahat edeceği şekilde yerleşsinler. Avuçlar tavana bakabilir veya avuç içleri bacaklarınıza temas edecek şekilde de durabilirler.
Nefes bedene özgürce dolarken karnınızı her nefesle biraz daha serbest bırakmayı deneyin. Gözlerinizin nazikçe kapanmalarına izin verin. Ama gözleri kapamak şu anda size iyi gelmiyorsa yumuşak bir odakla tek bir noktaya da bakabilirler. Nefesi dört birimde burundan alıp yedi birim tutup sekiz birimde ağızdan sanki bir mum üfler gibi yanaklarınızı şişirerek ve adeta bir rüzgar sesi çıkararak üfleyeceğiz. Bir kez daha tekrarlıyorum. dört birimde burundan nefesi alıp yedi birim tutup sekiz birimde ağızdan mum üfler gibi imgeleyerek ve yanakları şişirerek veriyoruz. Ve bunu arka arkaya dört kez tekrar edeceğiz. Hazırsak başlayalım. Nefesi tamamen burundan boşalttıktan sonra burundan nefes alın. iki, üç, dört. Tutun. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ağızdan üfleyerek boşaltın. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burundan nefes alın. iki, üç, dört. Tutun. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ağızdan boşaltın. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burundan nefes alın. iki, üç, dört. Tutun. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ağızdan boşaltın. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burundan nefes alın. iki, üç, dört. Tutun. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ağızdan boşaltın. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ve doğal nefeslerinize dönün. Hissedin kalp atışınız nasıl? Bu nefes tekniği sizi rahatlattı mı? Yoksa kalp atışı yükseldi mi? Biraz zorladı mı? O zaman sayıları yarıya indirebilirsiniz.
Bedendeki değişen duyumları gözlemleyin. Zihnin nitelikleri nasıl? İhtiyacınız varsa uzanarak dinlenin. dört yedi sekiz nefes çalışması burada sona ermiştir.